Evet, gece sekizde gidip aldığım kavurma. Şimdi tadına bakacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çok övdüler. Umarım güzel bir şeydir. Nasıl keseceğimizi de bilmiyor arkadaşlar. Bu işin kavurma mı yedik ki daha önce biz? Vallahi açtık. Şimdi bakalım. Nasıl kesiyor? Bizi batıracaksın galiba sen. Allah Allah. Ucuz camcağız diye. <laughs> Hadi bak. Evet. Arkadaşlar ilk defa kavurmayla yumurta yiyeceğiz. Allah gece gittiğim emeğe değer inşallah. Tadını anlatacağım size ne hissediyorsam. Evet. Kavurmamızı koyduk. Vallahi kavrulmaya başladı kavurmamız. Evet. Yumurtamızı kırıyor. Kaç tane vereceğim? Dört, beş.
Yeter.
Beş tane yeter mi?
Ee.
İyi tamam. Vallahi tuzu var mı yok mu bilmiyorum ki canı. İyi ki atmamışık. Tuzluymuş arkadaşlar. Yengeniz kavurma netinden aldı, tuzlu dedi. Bakalım nasıl olacak. Vallahi güzel görünüyor. Tadı önemli olan. Şimdi tadına bakacağım. Evet. Şimdi endiriyoruz. Evet arkadaşlar. Sabahleyin de sıcak pide aldım. Bakalım tadı nasıl. Vallahi gayet güzel arkadaşlar. Ee, biz tuzu yeter diyorduk ama yumurtayla olunca tuzu yetmedi. Bilginiz olsun. Damak tadınıza göre ayarlayın. Hadi afiyet olsun.